Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar gene ve gene gene bir Arka Sokaklar final yapıyor. Yayında kaldırıyor. Yayından kaldırıldığı hakkında bir habere karşınızdayım. Arkadaşlar bu tarz habere artık klasik oldu. Dediğim gibi, dediğim gibi gene bir yayında kaldırma haberi çıktı. Ben de bu haberin size gerçek olup olmadığını, ben de bu ben de bu haberin size gerçek olup olmadığını söylemek için bu videoyu çekiyorum. Ama öncelikle şu haberi bir okuyayım, sonra bu haber üstüne üstüne konuşalım.
Arka Sokaklar dizisinin başına bu da geldi. Yayın hayatına son veriliyor. Sosyal medya çalkalandı. Kanal D ekranlarında izleyici kitlesiyle buluşan Arka Sokaklar uzun yıllar boyunca sevilerek ve büyük bir hayranlıkla izlenmeye devam etti. Her başlangıç aslında bir sondur ya Arka Sokaklar'da tıpkı bu noktada, bu haberi duyan izleyici kitlesi, duydukları karşısında kendini tutamadı ve sosyal medya çalkalandı. Arka Sokaklar'ın yayın hayatına son mu veriliyor? İddia edilen bu konuyla ilgili detaylar. Arka Sokaklar Kanal D on beş Kasım iki bin yirmi ila dokuz elli dört iki bin yüz doksan dört. A artı. Kanal D ekranlarında yayınlanan ve büyük hayran kitlesine sahip olan bu dizinin yayın hayatına artık son veriliyor. Yakın zamanda ekranlara veda edecek olan Arka Sokaklar dizisi sevenlerini oldukça üzdü. Türkiye'de yayınlanan uzun yıllar boyu devamlılığını sürdüren ve her sezonunda ilk günkü beğeniyle izlenen bu dizi gerek aksiyonlu sahneleriyle gerek komedi dolu anlarla seyircisini hem güldürdü hem ağlattı. Yayın hayatına son veriliyor. Kanal D'de oynayan Arka Sokaklar dizisi her yayınlandığı bölümde oldukça fazla reyting rekorları kırsa da dizinin final olmaması için yeterli olmadı. Uzun yıllar boyu ekranlarda kalan Arka Sokaklar dizisi için Kanal ve RTÜK bir karar aşamasına girdi. Ne olacağı belli olmayan bu son Arka Sokaklar sevenlerini üzdü. Kanal ve RTÜK'ün yapacağı görüşme final olup olmayacağını belirleyecek. Sosyal medya çalkalandı. İlk yayınlandığı zamandan bu yana, sevenlerini arttıkça arttıran bu dizinin yayın hayatına son verileceği söylendi. Birkaç sahneden ötürü RTÜK'e giden şikayetler nedeniyle kanal final kararı aldı. Final aşaması için hazırlıklara başlayan yapım tüm sevenlerini büyük bir hüsrana uğrattı.
Dizinin gündeminde olan şikayetler doğrultusunda birçok haber yayınlandı. Dizinin kaldırılacağına dair birçok iddia ortaya atıldı. Arka Sokaklar çocukluğumdan bir parçaydı. Dizinin sevenleri sosyal medyayı çalkaladı. Yayından kaldırılmasını istemediklerini belirttiler. Bununla da kalmayarak onlarca yorumunda üzüntülerini dile getirdiler. Arka Sokaklar hayranı olan kişi şu yorumlarda bulundu. Arka Sokaklar dizisi yayından en son kalkması gereken bir dizi bence. Ben dizi başladığında daha çocuktum. Resmen diziyle beraber büyüdüm. Yayından kaldırılması çocukluğumdan bir parçayı alıp götürecek sanki, dedi. Sizin için seç.
Evet arkadaşlar. Haberi oku, haberi okudunuz ve ba, bir haberi okuduk ve bizim e, izli, izleyicilerden biri böyle izleyici sevenlerden ay sevenlerden biri böyle bir yorum yapmış. Onu da dinlediniz. Arkadaşlar, ben size ne dedim? Böyle haber çıkınca ilk benim böyle böyle haber çıkınca ilk benim kanalıma bakın. Eğer videosu varsa böyle haber çıkınca ya da gördüğünüzde benim kanalıma bakın. Böyle haber çıktığı zaman ilk benim kanalıma bakın. Benim kanalıma bakın. Ben bu konu hakkında video çekerim demiştim. Ve gene öyle bir haber ve gene öyle bir, öyle bir haber öyle bir haber için video çekiyorum şu an. Arkadaşlar, böyle bir durum. Yani e, şöyle diyeyim size. Bu dizi Kanada'yı ayakta tutan bir dizi. O yüzden böyle bir durumun olma ihtimali yüzde yani yayına kaldırma ihtimali yüzde beş ihtimal falan, yani bu, bu haber yüzde doksan ihtimal, yüzde doksan beş ihtimal yalan arkadaşlar. Bu dizinin yayından kaldırılması falan söz konusu değil. Değil. Evet, evet bir gün final yapacak ama bu yakın tarihte değil. Bu yakın tarihte olmayacak. Evet bugün Bitecek ama bu haber yalandır. Yüzde doksan ihtimal yalan arkadaşlar. Çünkü bu kanalı, bu kanalı ayakta tutan, tutan tek bir dizi var, o da Arka Sokaklar. He, gerçi son bir iki zaman, son birkaç günde Kanal D yeni, yeni dizilerle de anlaştı. Gerçi onu pazar günü için son birkaç gündür Savaşçı dizisi, Savaşçı dizisiyle de anlaştığı söyleniyor ama gerçi o Savaşçı dizisi pazar günlerinde, yani bizim dizi, bizim dizimizin bizim dizimizin bitme ihtimali yüzde bu bu biteceği hakkındaki haber biteceği hakkındaki haber yüzde doksan ihtimal yalan. Tabii ben hala araştırmaya devam ediyorum. Gerçekten böyle bir durum varsa bu videonun sonuna bir video daha ekleyeceğim bu haberin gerçekliği konusunda. Ama bana sorarsanız böyle bir, böyle bir, böyle bir, böyle bir durum yok. Dediğim gibi Savaşçı içinde anlaşma imzaladı var ama o pazar günü için. Savaşçı dizisi içinde, Savaşçı dizisi içinde anlaşma imzaladı Kanal D ama e, o pazar günü için. Ve arkadaşlar, eğer hem Arka Sokaklar hem Savaşçı e, dizisi içinde dizisi hakkında da video istiyorsanız, çünkü ben o diziyi de en başından o, o diziyi de Savaşçı dizisini de en başından Savaşçı dizisini de en başından izliyorum. En başından beri izliyorum, yani on Nisan iki bin on yediden beri izliyorum. Eğer, eğer bu kanalda onun içinde onun içinde video istiyorsanız onun içinde video istiyorsanız ee, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Onun içinde onun içinde videolar çekmeye başlarım İsteğinize göre. Ama bu videonun konusu Arka Sokaklar yayın, yayın hayatına son veriyor olduğu, olduğu için şimdi o habere dönelim. Arkadaşlar, böyle bir haber, böyle bir haber kesinlikle Böyle bir haber kesinlikle yalan haber. Yüzde doksan ihtimal yalan. Yani, e, çünkü arkadaşlar bu, bu dizi kanalı, yani Kanal D'yi ayakta tutan, ayakta tutan tek dizi. Adam akıllı tek, adam akıllı tek dizi şu anda Arka Sokaklar. O yüzden Kanal D'nin de böyle Kanal D'nin de böyle bir saçmalık yapacağını düşün, düşünmüyorum. Bu haber yüzde doksan ihtimal yalan. Evet arkadaşlar, yani yalan. Kesin olarak yalan. Yüzde doksan ihtimal yalan arkadaşlar. Tabi gerçek de olabilir ama bana sorarsanız yüzde doksan ihtimal yalan. Gerçek olma, gerçek olma ihtimali var ama bana sorarsanız arkadaşlar bu haberin gerçek olma ihtimali yüzde on, yüzde on ya da yüzde sekiz ihtimal, yüzde on ya da yüzde sekiz ihtimal bu haber gerçek olabilir ama yüzde doksan ihtimal bu haber yalan. Çünkü bu kanalı, yani Kanal D'yi ayakta tutan tek dizi bizim dizimiz Arka Sokaklar var. Bu haber kesinlikle yalandır. Siz de böyle habere itibar etmeyin. Dizimiz hala ayakta ve kolay kolay da biteceği yok. Dizimiz dediğim gibi, dediğim gibi hala ayakta, kolay kolay da biteceği yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yine bir Arka Sokaklar yayında kaldırıyor haberi, haberi hakkında video yaptım. Arkadaşlar dediğim gibi, dediğim gibi siz eğer istese, siz eğer isteseniz, siz eğer isteseniz bu kanalı hem Arka Sokaklar Fan Kulübü hem de Savaşçı hakkındaki videoya dönerim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Savaşçı'yı da ilk başladığı günden beri izliyorum. Severek izliyorum. Severek izliyorum. Siz isteseniz bu kanalı hem Arka Sokaklar Fan Kulübü hem de Savaşçı için, hem de Savaşçı videolar için ee, dön, savaşçı savaşçı videolarına da başlayabilirim siz isterseniz tabi. Tabi.
Sizin, sizin isteğinize göre arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Savaşçılar, savaşçılarla ilgili de video isteseniz, savaşçılarla ilgili videolar yapmamı da isteseniz, hem Arka Sokaklar hem savaşçı hakkında videolar yapmaya ee, başlayacağım. İki, ikisi hakkında da video yapmaya başlayacağım. Başlayacağım ama bu sizin kararınız. Savaşçı hakkında video olsun mu bu kanalda? Olmasın mı? Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum, bir dakika. Bu dizinin bitme ihtimali şu anda yok gibi bir şey. Elbet bitecek. Ama bu haber yüzde doksan ihtimal, doksan beş ihtimal ya, yalan. Siz de böyle haber itibar etmeyin. İtibar etmeyin arkadaşlar. Bana, benim kanalıma, benim böyle böyle haber çıktığı zaman benim kanalıma bakın. Eğer video varsa ne, ne dediğimi ne dediğimi dinleyin. Çünkü böyle haber yüzde, yüzde doksan ihtimal yalan oluyor. He, o haber çıktığında, yani yeni bir yayında kaldırı haber çıktığında e, eğer kan kanalda video yoksa bana yorumlardan yazın, böyle böyle bir durum var, sen ne düşünüyorsun diye. Ben de o konuyu araştırıp size video çekerim ama bu konuda yüzde doksan ihtimal yalan. Yalan arkadaşlar. Evet, yine bir Arka Sokaklar yayından kaldırıyor videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine bir yalan haberimiz çıktı ortaya. Bu kesinlikle yalandır. Siz de itibar etmeyin. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tekrar söylüyorum. Eğer savaşçı hakkında videoya dönmemi istiyorsanız, savaşçı hakkında da savaşçı hakkında da video yapmamı, video yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Ben hem Arka Sokaklar hem Arka Sokaklar hem savaşçı videolar yapmaya başlayacağım. Yapmaya başlayacağım. Yapmaya başlayacağım. İsteğinize göre. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.